Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün güzel bir konuya değinmek istiyorum. Konumuzun başlığı sohbetin de başında görüldüğü gibi Kim Cennete Gitmek İster? Tabii ki bu mizahi başlık dikkat çekmek için konmuş bulunmakta. Konumuza bir ayeti kerime ile başlamak güzel olur diye düşünüyorum. Ali İmran suresi 130. ayet-i kerimede, 133. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle bizlere hitap etmekte. Rabbinizin bağışına ve genişliği gökler ile yer arası kadar olan Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun. Tekrar ifade edecek olursak, Rabbinizin bağışına, bağışlamasına, affına ve genişliği, uzunluğu diyebiliriz, büyüklüğü diyebiliriz. Gökler ile yer arası kadar olan. Tabi bu gökler ile yer ifadesi evrenin büyüklüğü kastedilmiş olabilir. Kastediliyor. Yer ile gökler arasındaki uzunluk bilim adamlarına göre 13.7 milyar ışık yılı. Bunu hesaplamamız neredeyse çok zor. Bu manada tahmin edemeyeceğiniz kadar büyük diyelim. İşte gökler ile yer arası kadar olan Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için, peki bu cennet niçin hazırlanmış? Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun. Allah'a karşı gelmekten sakınan demek takva sahibi kişiler. Allah'ın emir ve yasaklarına karşı boyun eğen takva sahibi kişileri kastediyor. Cenneti Allah'a ve ahiret gününe inanan tüm insanların ve cinlerin girmek ve yaşamak istediği, hayallerini kurduğu, maddi ve manevi emekler sarf ettiği, harcadığı, Allah'ın salih kullarına vaat ettiği bir yer olarak da tarif edebiliriz. Elbette cennete herkes gitmek ister, değil mi? Ancak cennete bütün insanlar giremeyecek. Cennete sadece mümin olan insan ve cinler girebilecektir. İşte Şunu ifade edeyim ki cennet gerçekten çok büyük, gerçekten Yüce Allah'ın üzerinde hassas bir şekilde durduğu ve biz inanan müminler için hazırladığını ifade buyurduğu çok güzel bir yer olarak ifade edebiliriz. Şunu ifade edeyim ki Bakara suresi 25. ayet-i kerimede ise Yüce Rabbimiz bizi şöyle aydınlatıyor. İman edip salih amel işleyenlere. Bu ifade çok açık ve net. İman ediyor, salih amel işlemiyor. 5 vakit namaz kılmıyor, 4 vakit kılıyor, 3 vakit kılıyor, haftada bir kılıyor gibi gibi. Yani amellerinde ciddi manada eksiklik olanlar büyük sıkıntılar çekebilir. Çünkü iman etmek yeterli değil. Kendileri için içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele buyuruyor. İman edip salih amel işleyenlerin kendileri için içinden ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdeliyor Rabbimiz. Cennetlerin meyvelerinden kendilerine her rızık verilişinde, her defasında verildiğinde bu tıpkı daha önce dünyada iken bize verilen rızıktır diyecekler. Halbuki bu rızık onlara dünyadakine benzer olarak verilmiştir. Aynısı değildir. Onlar için orada tertemiz eşler de vardır. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete girebileceğinizi mi sandınız? İşte bu ayet-i kerime de bizlere çok önemli bir hususu efendim dile getiriyor. Bizden önceki müminlerin, bizden önceki insanların başına gelen imtihanlar bizim başımıza gelmeden cenneti kazanmak mümkün değil ayet-i kerimeye göre. Peygamber ve onunla beraber olan müminler diyor Allah Yüce Rabbimiz böyle hitaba devam ediyor. Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır.
Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz müminlerin, güzel insanların, takva sahibi insanların her zaman yanındadır. Sabredenlerin yanındadır. Tefekkür edenlerin, nimetlerine şükredenlerin, hamd edenlerin yanındadır. Bu manada Allah'ın yardımından kesinlikle ümidimizi kesmeyelim. Bu nokta çok önemli. İşte onların mükafatı Rableri tarafından bağışlanma ve içinden ırmaklar akan cennetlerdir ki orada ebedi kalacaktır. Allah yolunda çalışanların mükafatı ne güzeldir buyruluyor. Ali İmran yine 136. ayeti kerimede. Ali İmran 387 affedersiniz. Ali İmran 136. ayet-i kerime doğru. Yine diğer bir ayet-i kerimede Ali İmran 185. ayet-i kerime de çok çok önemli. Her canlı ölümü tadacaktır. Bunu efendim cenazelerimizde bu ayet-i kerimeyi hocalarımızdan dinleriz. Bildiğimiz bir ayet-i kerime. Ancak bilmek her zaman ifade ettiğimiz gibi yeterli olmuyor. Ancak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Her canlı ölümü tadacak, tamam vefat ettik. Kıyamet günü peki ne olacak? Yaptıklarımızın karşılığı hiç eksik olmadan verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete koyulursa gerçekten kurtuluşa ermiştir. Gerçekten o çok kazançlıdır. Yine devamında şöyle buyruluyor ayet-i kerimenin. Dünya hayatı aldatıcı metadan başka bir şey değildir. Gerçekten de öyle değil mi? Aldanmıyor muyuz? Dünyanın zevklerine öylesine tamah ediyoruz ki ahireti unutabiliyoruz. İşte dünya hayatı ne kadar güzel olursa olsun her zaman bir ahiret bilinciyle hareket etmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede ise cennetle ilgili bize şöyle sesleniyor. Rableri onlara şu karşılığı verdi.
Ben erkek olsun, kadın olsun sizden hiçbir çalışan emeğini zayi etmeyeceğim. Sizler birbirinizdensiniz. Hicret edenler, yurtlarından çıkarılanlar, yolumda eziyet görenler, savaşanlar ve öldürülenlerin de andolsun günahlarını elbette örteceğim. Allah katından bir mükafat olmak üzere onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere de koyacağım. Mükafatın en güzeli Allah katındadır buyruluyor. Değerli kardeşler, bu ayet-i kerimelerden anlaşıldığı üzere dünyada çektiğimiz sıkıntılar, geçirdiğimiz imtihanlar ve bunların tamamının karşılığı olarak inşallah imtihanımızı geçersek cennete müminlerin gideceği özellikle vurgulanıyor. Ve mükafatın en güzeli Allah katındadır diye mükafatın en güzelini Yüce Allah verecektir diye Rabbimiz çok güzel bir şekilde müjdeliyor. İşte bu hükümler Allah'ın koyduğu sınırlardır diye devam ediyor ayet-i kerime Nisa suresi 13. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içlerinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacaklar cennetlere koyar. İşte bu büyük bir başarıdır. Allah'ın sınırlarına, hudutlarına, emir ve yasaklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yüce Rabbimiz bizleri onun emirlerine en güzel şekilde uyan kullarından eylesin inşallah. İman edip salih amel işleyenleri de ebedi olarak kalacakları, içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Allah gerçek bir vaatte bulunmuştur. Kimdir sözü Allah'ınkinden daha doğru olan? Ne güzel bir ifade. Yüce Rabbimiz sözünü kesinlikle tutacağını ifade buyuruyor. Andolsun ki Allah İsrailoğullarından sağlam söz almıştı. Onlardan 12 temsilci, başkan seçmiştik. Allah şöyle demişti. Sizinle beraberim. Andolsun eğer namazı kılar, zekatı verir ve elçilerime inanır, onları desteklerseniz, fakirlere gönülden yardımda bulunarak Allah'a güzel bir borç verirseniz, elbette sizin kötülüklerinizi örterim.
Ve andolsun ki sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyarım. Allah ama bundan sonra sizden kim inkar ederse mutlaka o dümdüz yoldan sapmıştır. Değerli kardeşler. Cennetlikler cehennemliklere şöyle buyurulacak. Tabi sohbetimizin başında ifade ettiğimiz gibi kim cennete gitmek ister sohbetimizin başı. Bu sohbette öncelikle ayet-i kerimeleri okumuş olacağız. Daha sonra hadis-i şerifleri ve genel bir değerlendirmeyle konumuzu kapatacağız. Cennetlikler cehennemliklere şöyle seslenecek değerli kardeşler. Rabbimizin bize vaat ettiğini biz gerçek bulduk. Siz de Rabbinizin vaat ettiğini, söz verdiğini gerçek buldunuz mu diye seslenirler. Evet, onlar şöyle der. Evet derler. O zaman aralarında bir duyurucu şöyle der. Allah'ın laneti zalimlere diye seslenir. İşte cehennemlikler ile cennetliklerin konuşacağını, bir iletişim kurabileceğini de bizlere ifade ediyor. Rabbimiz oradan bir kesiti bizlere aktarıyor. Dedik ki ey Adem, sen ve eşin cennette yerleşin. Orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin. Ancak şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Demek ki Allah'ın sınırını aştığımızda, Allah'ın yasaklarını çiğnediğimizde, kurallarını çiğnediğimizde, yapma dediğini yaptığımızda zalimlerden oluruz. O bakımdan Rabbim bizleri her daim helal işlerle meşgul eylesin. Haram işlerden uzak kalmamızı nasip eylesin. Yine başka bir ayet-i kerimeyi sizlere okumaya devam edeceğim. Ayet-i kerimeler çok önemli. Kendim bu ayet-i kerimeleri okuduktan sonra yine açıklamalara devam edeceğim. Ey Adem oğulları! Avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak anne babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın. Çünkü o ve kabilesi onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Şüphesiz biz şeytanları iman etmeyenlerin dostları kılmışızdır. Şeytanın tuzağına karşı bizleri Yüce Rabbimiz uyarıyor, rahmet ediyor.
Cennetle ilgili hadis-i şerifleri okumak istiyorum değerli kardeşlerim. Gerçekten bunları çok iyi bilmek lazım. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle nakletti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aziz ve celil olan Allah şöyle buyurdu. Ben salih kullarım için ahiret azığı olarak hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın aklına gelmedik bir takım nimetler hazırladım. Allah'ın sizleri bu sözlerle muttali kıldığı şeyleri bir yana bırak, bir de bunlardan başka onun sizleri muttali kılmadığı bir şey vardır ki o en büyüktür buyurdu. Süheyb radıyallahu anh şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, amelini güzel yapanlar için güzel mükafat ve dahası vardır. Evet. Yine Yunus suresinde şöyle geçiyor. Cennet ehli cennete girdikleri vakit bir münadi şöyle der. Sizin için Allah katına bir vaat vardır, bir söz vardır diye nida eder. Onlar, Allah bizim yüzlerimizi ak etmedi mi? Bizi ateşten kurtarmadı mı? Bizi cennete girdirmedi mi derler. Melekler evet diye cevap verir. Müteakiben Allah ile cennet ehli arasında perde kaldırılır. Allah'a yemin ederim ki Allah cennet ehline kendisine bakmasından daha sevgili hiçbir şey vermemiştir buyrulur. Evet, burada Allah ile cennet ehli arasında bir perde vardır. Bunun kaldırıldığı rivayet ediliyor. İşte Allah'a yemin ederim ki Allah cennet ehline kendisine bakmasından daha güzel, daha sevimli hiçbir şey vermemiştir buyruluyor. Yani Rabbim hepimize nasip eylesin cemalini, yüzünü, Allah'ımızın yüzünü görmeyi, cümle müminlere o duygusal anı, o güzel anı hepimize nasip ve müesser eylesin inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki, Allah cenneti yarattığı vakit Cebrail'e şöyle dedi.
Git cennete bir bak. Cebrail gidip cennete baktı. Sonra geldi ve ey Rabbim, izzetine yemin ederim ki cenneti kim işitirse muhakkak ki ona girer dedi. O kadar güzel, o kadar nezih. Sonra Allah onu zorluklarla donattı. Cennete girmek tabii ki kolay değil. Nefsimiz cehennemi, yani Allah'ın bize yapma dediklerini nefsimiz istiyor, yapmamızı istiyor. O yüzden zordur. Rabbim nefsine hakim olan kullarından eylesin. Amin. Allah onu, yani cenneti zorluklarla donattı, imtihanlarla donattı. Ey Cibril, git cennete bak, tekrar bak buyurdu. Cebrail aleyhisselam gitti ve cennete baktı, inceledi. Sonra geldi, ey Rabbim, izzetine yemin ederim ki ona kimsenin girememesinden korktum buyurdu. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki, cennet nefse hoş gelmeyen şeylerle kuşatılmıştır. Cehennem de nefsin arzularıyla kuşatılmıştır. Bura çok önemli. Cennet nefse hoş gelmeyen şeylerle kuşatılıyor. Cehennem ise nefsin arzularıyla, nefsin hoşuna gidecek ne kadar iş varsa cehennem bununla kuşatılıyor. Buraya çok dikkat edelim değerli kardeşlerim. Nefsimizin her yaptığı şey doğru olmayabilir. Acaba o yaptığımız şey Allah'ı razı eder mi? Allah'ın hoşnut olduğu bir şey mi? Buna dikkat edelim. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak cennet 100 derecedir. Onlardan her bir derece gök ile yer arasındaki mesafe kadardır. Şüphesiz o derecelerin en yücesi Firdevs'tir. En faziletlisi de yine Firdevs'tir. Arş muhakkak Firdevs'in üstündedir. Cennetin ırmakları Firdevs'ten çıkıp akar. Bu itibarla siz Allah'tan dilemek istediğiniz zaman Firdevs'i isteyin buyurdu. Ya Rabbi, biz yani şahsım adına söyleyeyim, cennete girelim de mutlaka Firdevs tabii ki daha iyi olur ama keşke o cennete girebilsek.
İnşallah müminler olarak müminler girecektir. Allah vaadinden asla dönmeyecektir. Dönmez. Bundan kesinlikle kuşku duyulmasın. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Resulallah, cennetin yapısı nasıldır diye sordum. Merak ediyor tabi. Resul-i Ekrem ise bir kerpici gümüşten, bir kerpici gümüştendir. Evet, bir kerpici altından. Harcı ise keskin kokulu misk, çakılları inci ve yakut. Toprağı ise zaferandır. Bak burası çok önemli. Ne güzel anlatıyor Resulullah. Harise bin Vehb el-Huzai radıyallahu anh şöyle dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edin, ben size cennetlik olanlara dikkat edin, ben size cennetlik olanlara haber veriyorum. Zayıf olup zayıf görülen kişi buyurdu. Zayıf olup zayıf görülen. Yani ne demek? Yani fakir, efendim fakirler değil mi? Çok zorluk çekiyorlar. Usame radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben cennetin kapısı önünde durdum. Oraya girenlerin çoğu fakirler idi. Zenginler alıkonulmuşlardı. Çünkü onlar ekmeğini, aşını fakirlerle paylaşmadılar. Bütün zenginler mi? Değil. Çoğunu diyor. Dolayısıyla hepsi değildir. Zengin olmak kötü bir şey değildir. Zengin olup malını paylaşmak gerekiyor. Zengin olup düşkünlere, yetimlere, yoksullara, fakirlere yardımcı olmak gerekiyor. İşte o zaman cenneti hak etmiş olurlar. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, cennet ehli cennete vardığı, cehennem ehli de cehenneme vardığında ölüm alacalı bir koç suretinde getirilir. Cennetle cehennem arasında yatırılıp kesilir. Sonra bir münadi, ey cennet ehalisi artık ölüm yoktur. Ey cehennem ahalisi artık ölüm yoktur diye nida eder. Bu hadise sebebiyle cennet ehlinin ferahı bir kat